Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kaşif Yasin. Bu videoda sizlerle beraber çeşitli ülkelerde yasaklanmış beş çizgi filmi keşfedeceğiz. Tabi sebepleriyle beraber. En başta söyleyeyim, bazı sebepler size çok saçma gelebilir. Bu arada yasaklanmış diğer çizgi filmleri de izlemek isterseniz diye açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. İlk sırada Beavis ve Butthead var. Bu tuhaf tipli iki çizgi film karakteri sosyal uyumsuzluk sorunu yaşayan iki ergenin problemlerini anlatıyor. Aslında bu çizgi film komedi türünde fakat espriler biraz absürt olabiliyor. Bu çizgi filmin yasaklanma sebebi ise günlerini tuhaf bir şekilde boş boş ve sadece müzik dinleyerek geçiren arkadaşlar yine bir müzik klibinde bir binanın ateşe verildiğini görüyor. Bunun üzerine aralarında tuhaf bir plan yapıp yakınlardaki restorantı ateşe veriyorlar. Yayınlanmasından bir ay sonra Amerika'daki bu çizgi filmi izleyen beş yaşındaki çocuk Beavis'e özendi ve evinde yangın çıkardı. Bu olay Beavis ve Butthead'in kaldırılmasına neden oldu. İkinci sırada ise Happy Tree Friends var. Türkçe anlamıyla mutlu üç arkadaş. Bakmayın adının mutluluk olduğuna ve ormanda yaşayan sevimli hayvanların maceralarını anlattığına. Çizgi film son derece şiddet içeriyor. Ortalama bir ile yedi dakika arasında süren çizgi dizide birçok şiddet öğesi var. Bu sebeple çizgi filmin gösterimi Rusya'da yasaklandı. Birçok ülkede ise şiddet unsuru içeren bölümlerin gösterimi sansürlendi. Üçüncü sırada ise Taş Devri var. Taş Devri yine benim çocukluğumda en sevdiğim çizgi filmler arasında. Çizgi filmde yan yana komşu olan ve soy isimleri Çakmaktaş ve Moloztaş olan iki ailenin başından geçenler anlatılıyor. Çizgi dizi adından anlaşılacağı gibi Taş Devri'nde geçiyor. Eğlenceli sahneleri, komik hayatları olsa da çizgi dizinin birçok bölümünde Barney ve Fred'in sigara içmesi çizgi filmin birçok ülkede yasaklanmasına sebep oldu. Dördüncü sırada ise Family Guy çizgi dizisi var. Çizgi dizi birçok ülkede izleniyor ve birçok ülkede hayran kitlesi var. Bu çizgi filmde Peter ve ailesinin başından geçen olaylar anlatılıyor. Bir bölümde ise Peter Yahudilerin daha zengin olduğunu düşünerek oğlunu Yahudi yapmaya karar veriyor. Onu Yahudilerin içine sokmaya çalışıyor. Fakat bu arada Yahudilikle ilgili yapılan birçok espri mevcut. Haliyle Yahudilerin hoşuna gitmiyor ve çizgi dizinin bu bölümü yayından kaldırılıp çizgi dizi ise sadece yetişkinlerin izleyebileceği şifreli kanallarda gösterilebiliyor.
Son sırada ise sizlere daha önce videomda anlattığım Pokemon'un yasaklanan bir bölümünden bahsetmek istiyorum. Pokemon'un yasaklanan bölümleri fazlaca var. Fakat Dratini bölümünde yasaklanma sebebi aşırı derecede fazla silah unsurunun kullanılması. Neredeyse dizinin başından sonuna kadar silahlı sahneler mevcut. Daha önce Pokemon'un bir bölümünde ışıklar birçok çocuğun gözünü almış ve Japonya'da altı yüzden fazla çocuk yanıp sönen ışıklar yüzünden geçici görme kaybı yaşamıştı. Bunun sonucunda ise haliyle Japonya'da filme dört ay ara verildi. Sizlerin de daha önceden izlediği fakat şu anda ekranlarda olmayan çizgi film varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.